Merhaba arkadaşlar, kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bir imparatorluğun prensi Cem Uzan'ın hikayesinden bahsedeceğim. Bir zamanlar Türkiye'de sadece iş dünyasında değil, siyasette ve medyada da adından söz ettiren bir aile vardı. Uzanlar. Bu ailenin genç ve karizmatik ferdi Cem Uzan, yıllar boyunca hem ihtişamın hem de çöküşün en keskin örneklerinden birini yaşadı. Bu hikaye, büyük bir imparatorluğun varisiyken kaçak duruma düşen bir adamın hikayesidir. Bölüm 1. Güçlü bir ailenin oğlu. Cem Uzan, 26 Aralık 1960'ta Sakarya'da dünyaya geldi. Babası Kemal Uzan, 1970'lerde iş dünyasında yükselmeye başlayan bir müteahhitti. Zamanla medya, finans, inşaat, enerji ve gibi birçok sektörde dev bir imparatorluk kurdu. Uzan Grubu. Cem bu büyük çarkın içinde büyüdü. Amerika'da eğitim aldı, yabancı dillere hakimdi ve karizmatikti. Henüz genç yaşta aile şirketinde aktif almaya başladı. Özellikle 1990'ların sonunda Uzan ailesinin medya gücünü yönetmeye başladı. Star, Star gazetesi, Metro, Kral gibi dev medya kuruluşlarının patronuydu. Türkiye'de ilk özel televizyon kanalı olan Star 1 daha sonra Star onun öncülüğünde yayın hayatına başladı. Videoyu çok kısa durdurup kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizler için detaylı araştırmalar yapıp merak edebileceğiniz konuları belgeselleştiriyorum. Abone olup videoyu beğendiyseniz videomuza devam edelim. Bölüm 2. Siyasete adım Genç Parti. 2002 yılında Türkiye'nin siyasi atmosferi karışıktı. Cem Uzan, beklenmedik bir şekilde siyasete atıldı ve Genç Parti'yi kurdu. Siyasi kariyerine medya desteğini de arkasına alarak büyük bir çıkışla başladı. Partisi, 2002 genel seçimlerinde %7,25 oy aldı. Bu oy oranı meclise girmeye yetmedi ama dikkatleri tamamen üzerine çekti. Uzan'ın mitingleri binlerce insanı çekiyordu. Genç, dinamik ve halkla sıcak bağ kurabilen bir lider imajı çizdi. Popülist söylemleri, yolsuzluklara karşı çıkışı ve halka hizmet vaadiyle özellikle gençleri ve kırsal kesimi etkiledi.
Bölüm 3. Çöküş başlıyor. Ama bu siyasi yükseliş, ekonomik imparatorluğun altını da oymaya başladı. Aile şirketleri, uzun süredir çeşitli hukuki ve finansal sorunlarla boğuşuyordu. En büyük krizlerden biri, Uzan grubuna ait olan İmar Bankası ve Adabank üzerinden patlak verdi. Bankacılık sisteminde usulsüz işlemler yapıldığı iddia edildi. Türkiye tarihinde eşi benzeri görülmemiş şekilde devletin el koyduğu ilk büyük holdinglerden biri Uzan grubu oldu. Ardından 2003 yılında TMSF Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu, Uzanlara ait yüzlerce şirketi, televizyon ve radyo kanalını, elektrik üretim tesislerini, hatta efsanevi Telsim'e el koyarak devraldı. Telsim daha sonra Vodafone'e satıldı.
418 milyarı sen mi getireceksin, ben mi getireceğim kavgası yapıyorlar. 418 milyarı nerede olduğunu bilmiyorsunuz ki siz. Ben biliyorum.
Nerede Cem Bey?
<laughs>
<laughs> Ya
Aa Şaban Beyciğim. Ha? O kadar da olmaz değil mi? <laughs>
ya şöyle.
Bölüm 4. Sürgün Yılları. 2009 yılında hakkında tutuklama kararı çıkınca Cem Uzan, Fransa'ya kaçtı. Türkiye'de birçok dava açılmış, bazıları sonuçlanmış ve hakkında yüzlerce yıl hapis cezası istenmişti. Uzan, Paris'e yerleşti ve Fransa'dan siyasi sığınma hakkı aldı. Fransa, Türkiye'nin iade taleplerine olumlu yanıt vermedi. Yıllar boyunca Fransa'da yaşamını sürdürdü. Ara sıra sosyal medya üzerinden ya da röportajlarla gündeme gelse de etkisi azalmıştı. Ancak hala kendisini mağdur olarak gören bir kesim vardı. 2020'li yıllarda Genç Parti adı hala kayıttaydı ama siyasi bir faaliyet göstermiyordu. Bölüm 5. Mit mi gerçek mi? Bugün Cem Uzan hala Fransa'da yaşıyor. Türkiye'ye dönüp dönmeyeceği, siyasi bir geri dönüş yapıp yapmayacağı hep bir muamma olarak kaldı. Kimi onu bir kahraman, kimi bir dolandırıcı olarak görüyor. Bazıları ise sadece Türkiye'nin karmaşık tarihinin en ilginç figürlerinden biri olduğunu söylüyor. Cem Uzan'ın hayatı, ihtişam, hırs, mücadele, düşüş ve kaçışla örülü bir trajedidir. Tüm bu yaşananlar, Türkiye'nin yakın tarihine damga vuran olaylar arasında yer aldı. Uzan ailesinin bir zamanlar sahip olduğu dev medya ve iş imparatorluğu artık sadece eski gazete kupürlerinde, belgelerde ve hafızalarda yer alıyor.
İstanbulspor için transfer sezonu bugün başlamıştır. Bu takımın en az yarısı gidecek. Ve burada turist Ömer gibi sahada gezinenler Futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim. Çünkü hiçbir kulübe satmayacağım. Hiçbir kulübe satmayacağım ve futbol hayatlarını bitireceğim. Teşekkür ederim.
İstanbulspor'un Sergen için verdiği 1 trilyon 235 milyar lira belki dile kolay geliyor. Oysa bu parayla neler alınır neler. İşte örnekler: 155 adet 5.20 BMW, 103 adet Mercedes 500, 882 adet Tofaş Doğan, 618 adet Harley Davidson motosiklet, 112.272 adet Cumhuriyet altını, 62 Boğaz manzaralı villa, 124 tane de apartman dairesi.
Her hafta çarşamba ve cuma 18.00'da yeni videolar gelmeye devam edecek. Kanalımı desteklemek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Şu saniyede takdiri ilahi tecelli etse ve vefat etsem ben, söyleyeceğim son bir laf vardır. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.